Selam Ankara Çubuk Tırşılarım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta eski hesaplarımın oldukları kulüpleri anlatacağız. Gidip bu kulüplere girmeyeceğim ama eski hesaplarım olup da ben sonra çıktığım kulüpleri de anlatacağım. İlk kulüp olarak Pro'ların Zehiri yazacaksınız. İsterseniz siz de gidip yazabilirsiniz. Benim için fark etmez. <laughs> Benim adım bilen bilir. Benim adım Eda. Değil oğlum, siz ne diyorsunuz lan? Adım Eda değil. İzaç. Azar adı da belli değil. Ferhello yine değil. Ve başkana geliriz. Baba Pio Yağız. Benim adım Yağız. Ve bu da benim bir hesabımdı. Ben bir gün bununla oynuyordum. Of, karakterlerimin kupaları çok düşmüş. Oğlum Daryl Lawr'um niye o kadar düşmüş?
Ben öyle sordum. Yine sor dediydi. Tesadüf oldu, sordum. Vay efendim, siz de inanmıyorsunuz artık. Bilmem ne etmiyorsunuz. Bacanak sen niye böyle yapıyorsun?
Abi benim Daryl Lawr'um 8 kupaydı.
Niye yükseliyor? Sen yükselmeksen ben de yükselirim diyor.
Daryl Lawr'um 500'e düşmüş.
Telefonu annene teslim etti gitti. Öbür taraftan konuşuyor Murat. Arkasından dedim ki şu kocana söyle.
İşte bakın, bu benim hesabımdı. Eskiden zaten öyle de karakterler yoktu. Bu azıcık karakter. Şu an olup bak bu hesapta olup da benim normal hesap olmayan Janet var. Bir dakika arkadaşlar.
Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight. People call him the Purple Ranger.
Geldim arkadaşlar. Şimdi Lola benim bu hesabımda yok ama bunda var. Janet da, Ralph'da, Stu'da, Jean'de, Bibi'de, Charlie'de, Byron'da. Sen vardı ya, yani sen var. Melody. Melody yok. <clears throat> Baz yok. Lily yok. Ya onları çıkaramamışız arkadaşlar maalesef. Bu da benim hesabımdır. Bu hesaba da gidemiyorum ki artık. Kendisini şikayet etti değil. Şimdi diğer kulübümüze doğru gidebiliriz. Diğer kulübümüzün adı, meşhur kulübümüzün adı. Bu arada benim bir tane videoma bakarsanız orada ben paylaşmışım arkadaşlar.
Hatta Proların Zehri kulübünü paylaşmıştım. Tereyağı 2. Yanlışlıkla benim kurduğum kulübü buldum. Bu kulübü de ben kurmuştum. Dün baktığımda kulüpte hala üyeleri vardı da çıkmış ve sadece 429 kupa olan Floxy kalmış. Bu benim kulübüm. Açıklamada hatta ben tereyağı severler gelebilir. Sevmeseniz de gelin, kulüp açıkta. Mutlu günler efendim. Ha, tereyağı işte bu. Tereyağı severler tereyağlı ekmek hediye kasılır. Ben VS sevmem. Bu kulüpte benim de, inanmayanlar varsa inanmasın kardeşim. Ben bunun üstüne yemin de ederim. Allah Kur'an-ı Kerim de şey yapsın derim. Bu kulüp benim kulübümdü. Bu kulüp yerini yani ben buradan çıktıktan sonra bu olaydan dolayı Mina diye birisi başkan oldu. Yani bu böyle bir şey. Ballı tereyağı falan, güçlü tereyağı. Başkan neydi lan benim kulüplerimin adı? Aman unuttum, boş ver.